Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört iki tane halka arzımız var arkadaşlar. Başvuruları hala devam ediyor. Daha doğrusu Özyaşar bugün başlayacak. Onu söyleyeyim. Onur Yüksek Teknoloji arkadaşlar dün on buçukla bir arasında, on üç arasında e, hisse alır gibi ala-, alabilirdiniz arkadaşlar ama bazı arkadaşlar alamamış. Bakın tekrar söylüyorum, alamamış demeyeyim, cümleyi değiştireyim, başvuramamışlar. Tabii ki bazı bankalar arkadaşlar önceden başvuru alabiliyorlar, onu söyleyeyim ama hani bunun sistemi on buçukta açılır arkadaşlar, on bir, on üçe kadar devam eder. Özyaşar da aynı şekilde arkadaşlar on otuzda başlar, on üçe kadar devam eder. Onur Yüksek Teknoloji bugün son, dün başlamıştı. Bugün saat birden sonra artık işiniz biter, onu söyleyeyim. Özyaşar'da da arkadaşlar bugün başlıyor on buçukta, yarın da son, yarın üçten sonra biter. İkisi de katılım endeksine uygun arkadaşlar. İkisi de yüzde yüz bireysel olduğu için, tamamen iç dağıtım olduğu için arkadaşlar ciddi bir avantajı var. En azından kurumsal yatırımcı şu anda piyasada yok. Bunun dışında arkadaşlar ikisinde hisse miktarı düşük, çok yüksek değiller. Bir on dokuz milyon yedi yüz otuz bin not, diğeri otuz bir milyon iki yüz bin not halka arz olacak miktarı. Ne kadar alacak tablosuna gelince arkadaşlar ben kendi adıma konuşuyorum. Biraz garantici oldum ama on lottan başvurdum Onur Yüksek Teknoloji ama büyük ihtimalle vereceği arkadaşlar sekiz veya yedi lot gibi verecek ama ben on lottan başvurdum. Yine benzer durumda arkadaşlar Özyaşar'a baktığımız zaman da bu da arkadaşlar kabaca ben on beş lot başvurmayı düşünüyorum. Bu da arkadaşlar hani verebileceğim hani on iki lot on lot civarı verecek gibi gözüküyor ama ben on beş lotta garanti altına alayım dedim. Çünkü arkadaşlar benzer bir durumda hareket kontrolde e, ve bir öncesinde arkadaşlar bir milyon dokuz yüz bine kadar düşmüştü başvurucu sayısı. E, dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de başvurmayı unutmayın. E, yani ikisi de güzel gözüküyor. Hem yüzde yüz eşit olduğu için arkadaşlar bireysel kurumsal şu anda gözükmüyor ve hisse sayısı düşük olduğu için tavanlarının bol olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.